ne muradınız varsa verse al. Şşş. Gel lan buraya gel. Gel gel çöme. Gel. Neciyiz lan biz burada? Dilenci. Öyleyse niye para vermiyorsun lan? He? Çıkar çabuk. Dilenci görüyorsun da niye para vermiyorsun lan? He? Al kardeş. Gel hele. İzade dilenci görünce çıkar parayı ver. Para ver. dua etmeyecek misin? Kaç para verdin? 50 bin verdik. verdim. 50 bin de dua olur mu lan? He? Çık hadi. Al paranı. <laughs> Ece. Değil mi? Hayda. <laughs> ne oluyor ya? <laughs> Kardeş. Ne yapıyorsun sen böyle? Oğlum bu millet ne çektiyse merhamet dilenenlerden çekti. Harbi o milletin canını yer. Bu iş böyle. Açık bir idare içime